Bu son sözlerim sana. Artık içimde kalan son bakışların. Yık şimdi arada kalan her şeyi. Yok et geleceğe dair umutları. Parçala son kalan duyguları. Bakma arkana. Son gözyaşını hiçe say. Nasıl kurduysan acımadan mutluluğu, yolun bahtın açık olsun. Beddua etmem haşa. Ama sevdiğim kadar sevilme vicdansız. Kurduğun hayallerde yıkıl. Güleceğin anda deli gibi özlersen, özlediğin kadar uzağında kalayım. Savrulduğun düşlerinde yıkılayım. Hayallerinde paramparça olayım. Sensiz kalayım. Virane olayım. Kahrolayım. Ama senden uzakta kalayım, uzakta. Yık şimdi arada kalan her şeyi. Benden kalan tüm anıları unut. Yok say kader de. Bir daha yaklaşma yanıma. Biz olamadık sayalım. Sevemedik. Mutlu günlerimizi olamadı. Acı sayalım, kader sayalım. Ama unutmak gerekiyorsa adımız baş harflerini bile unutalım. Gel desen bile gelme artık vicdansız, gelme. Yalan sevgiye armağan olsun. Yalan aşka.